Gündemimizden göç edenlerde bu bölümde ölümden yokluğa kaçan bir halkı konuşacağız. Onlar Rohingyalılar. Myanmar'a bağlı Arakan eyaletinde yaşayan Müslüman halk bu isimle adlandırılıyor. Myanmar devleti yüzyıllardır bölgede var olan bu halkı tanımayıp onları hiçbir kimlik ve hak sahibi yapmadan 2,5 milyon insanı vatansız bırakmakta. Bu haksızlığa olan herhangi bir itirazı ise bölgedeki Budist çetelerle beraber her türlü katliam ile bastırıyor. 1942 yılında gerçekleşen Minbya katliamı olarak da bilinen olayda Budist çeteler 40 gün içerisinde 150 binden fazla insanı katletti. Aralıklarla devam eden bu katliamlar Ağustos 2017'den sonra doruk noktasına çıktı. Budist Arakan ordusu Müslüman köylerinde toplu katliamlar başlattı ve 7000'den fazla Müslümanı katletti. Bu katliamlardan kaçan Arakanlı Müslümanlar Bangladeş'e sığınmak zorunda kaldı. Birleşmiş Milletler'e göre 2017'den sonra Bangladeş'e sığınan Müslümanların sayısı 900 bini geçti. Son yıllarda ise deniz yolculuğu ile Myanmar'dan kaçan Müslümanların sayısı oldukça artarken sadece 2022 yılında 200 kişi bu riskli yolculukta hayatını kaybetti. En başta da bahsettiğim gibi ölümden kaçıp mülteci kamplarına sığınmaya çalışan bu halk sığındıkları kamplarda insani yardıma muhtaç halde ve ciddi açlık sorunlarıyla karşı karşıya.